Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Olimpik oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 7. gündeyiz ve dünya sıralamasında 1. sıradayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane altınımız var. Bir tane silver ve bir tane de bronzumuz var. Hemen altımızda Çinler var arkadaşlar. Aşağı doğru bakarsak bazılarında hiç altını bile yok be. Çok aşağılarda kalmışlar. Güzel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ama burada yeni eventler seçeceğiz. Men Javelin Throw. Buna bayılıyorum arkadaşlar. Ondan bunu almam lazım. Bundan belki bir dünya rekoru bile çıkar ha. Çok seviyorum bunu. Ondan sonra bakalım ne var? Freestyle var, yüzme var, çok yüzme var. Kayak var. Men Table Tennis var. Biraz da masa tenisi oynayalım ya. He? Değişiklik olur bizim için. Böyle gidelim. Hadi bakalım. Javelin Throw. Hadi bakalım Javelin'den başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Yalan atmayayım, Javelin Throw'u denedim arkadaşlar birkaç kere. Yani burada değil ama normal event olarak denedim.
This is the first session of the day at the Olympic Stadium. Everybody's waiting with bated breath to see what happens.
Bakalım neler yapabileceğiz. Setör ile geçeceğim tabii ki. Batıkan Sarp. Bize bir dünya rekoru getirir misin koçum?
The men's javelin has been redesigned after it was thrown well over 104 meters.
Hadi bakalım Batıkan.
It says the redesigner's best attempt is just under 100.
Abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir beğeni butonunu da çok görmezseniz çok ama çok mutlu olurum.
Will that be touched today?
Hadi bakalım başlayalım. Hadi.
It's all going to come down to this, the delivery.
Hop. Güm. Çok güzel. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Of bak, dünya rekoru sarı. Bak yukarıda gördüğünüz gibi dünya rekoru ve olimpik rekoru ta oradaki sarı arkadaşlar. Çok güzel attık.
Well, here's the after the first attempt.
88-27. Öbürlerine fark açtık görüyorsunuz arkadaşlar. 72'deler onlar. Biz 88 attık. Çok güzel. Buradan bir dünya rekoru çıkar mı bilmiyorum ama biraz konsantre olalım. Hadi bakalım.
Second attempt. Nerves should be gone by now.
Hadi. Hadi koçum. Çok güzel. Gelmez. Fazla güzel olmadı bu.
I think he's going with that performance.
Güzel olmadı. 77 metre attık arkadaşlar. Ama halen birinciyiz. Bizi biraz zor geçerler.
And it shows in first place.
Biz buradan bir altın çıkartırız kesin. Şu an bir finallere bir kalalım da.
Here we go then. Attempt number 3.
Tamam. Speed lock çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Geçtik. Geçmedik. Bizi geçmedik. Çok yakın. 88 metre inanılmaz yaklaştık. 86 metre atmışız. Güzel be. Güzel.
Let's make a check on the scoreboard, and the lying in first place.
Birinciliği vermiyoruz arkadaşlar. Geçemezlerdi zaten. Bakalım bir dünya rekor çıksa güzel olur be. İnanılmaz güzel olur.
Starts the run now.
Speed lock daha iyi olabilirdi. Çok güzel. Faul yapmadık. Daha güzel olabilirdi.
It's a good throw from the top Let's have a look at the scoreboard.
75 metre daha kötü oldu diyebilirim. Ama halen birinciyiz. Biz geçemeyecekler ama bir rekor yapsak çok güzel olacak be.
Here we go again then in round 5 of the javelin.
Speed lock çok güzel. Hadi yavrum. Ah. Faul yaptık abi. Geçtik ya bak. Duramadı bizimki. Tüh. Neyse.
Well, that's the end of the round, and now on the scoreboard has a really big lead.
Halen birinciyiz, geçemezler. Son. Hadi.
O speed lock'a bak. Çok güzel. Bak bak bak, geliyor geliyor. Rekora bak, rekora bak.
That's a good angle of release, and this should be a good throw.
Uçuyor abi. Uçuyor.
It is.
Anam dünya rekoruna bak. Sarı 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 çizgi dünya rekoru.
He likes that. It's been a good performance.
96 abi. Sarı dünya rekoru. Dünya rekoru yapıyorduk neredeyse.
Well, that was a good performance into the final.
Vay abi. Birinci bitirdik ama dünya rekoru bile yapıyorduk neredeyse.
The question is now, can he remain?
Çok güzel oldu. Bize yaklaşamazlar bile. Şuna bak, 73'te kaldı.
Here's the replay of that.
Bizim altımızdaki, biz 96 attık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Finallere rahatlıkla geçtik diyebiliriz. Şimdi masa tenisi. Hiç oynamadım ama bakalım nasıl bir şeymiş. Masa tenisi oynayacağız arkadaşlar.
Welcome to the ExCeL London, where it's crowd full to the
Kim varmış burada? Erol varmış. Erol bir tutorial yap bakayım.
This is
Nasıl? Şöyle mi atıyorum? At abi. Bastım. Attım. Vur abi. Şöyle ha. Ha, sırf Leno oynuyor. Niye arka yaptın? He. Abi biz bunu da kaybederiz be. Oo abi bu zormuş be. Ana. Abi bu inanılmaz <laughs> zormuş. Gittik gittik biz. Gittik abi. Deneyelim, gittik he. Biz finallere minallere kalamayız abi. Bu ne biçim şeymiş böyle. Erol Yılmaz hadi bakalım. Timo Mikel'e karşı.
terrific table tennis.
Nasıldı be?
To describe all the action, here's Alison Curbishley.
Unuttum bile. Böyle miydi? Ha böyleymiş. Anam. Yapıyoruz lan. Yapıyoruz lan. Yapıyoruz lan. Yapıyoruz ya.
Playing on the backhand.
Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz.
It's right across the table with a forehand.
Çok güzel.
Wow, that backhand, what a joy to watch.
Çok güzel. Yapıştır abi.
Backhand across the net. Forehand keeps the rally going.
Çok güzel.
Backhand to keep the rally going. Slows the rally down with a side spin. Setting the court up with that play.
Aha bizde. Aha 1-0. <laughs> 1-0 öndeyiz abi. Hiç beklemiyordum yemin ediyorum. Helal olsun. Hadi. Aha 2-0.
Great work to take the point. Now what can they do from here?
Oh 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 güzel. Güzel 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 güzel. Güzel. Devam et. Geliyor. Anam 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 erken bastım.
From the other side of the table, he just wasn't up to scratch there.
Erken bastım. Erken bastım, hata bende. Güzel. Çok güzel. Aha 3-1.
Played so well there.
Çok güzel be.
Rightly take the point as a result.
Çok güzel. Ya ben daha zor zannediyordum ya. Kolaymış abi.
Full stretch for the forehand there. And just listen to the crowd as he throws in a backspin shot.
Hadi. Anam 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 anam.
Oh, that mistake could cost him.
3-2 arkadaşlar.
Cost him big.
3-2 hadi yavrum. Alırsın.
Forehand back across the net.
Ana 3-3 yaptı lan. Geliyor adam, vallahi geliyor.
Too good from there, and he'll lose the point.
Hadi Erol. Güzel.
Crowd starting to get into the game as the rally starts building. Plays the forehand there.
Hadi.
There it is, the backhand shot.
Yapıştır.
Over the net with the forehand. Using his backhand shot.
Hadi lan.
Questions are coming across the net at him.
Yapma be abi, ne güzel gidiyorduk ya.
He just doesn't seem to have the answers.
Hadi Erol hadi ya.
Well, he really needs to dig deep and find some confidence now, because he's starting to trail in this game.
O ne biçim vuruştu abi. 5-2 5-3 yaptı. Hadi. Masa teniste niye böyle kötüyüz abi biz ya? Şöyle motor oyunlarında çok iyiyiz ama masa teniste.
Leaves time for the forehand. Moving the ball with plenty of side spin there.
Ha güzel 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 güzel. 5-4 5-4 güzel. Güzel. Çok güzel.
Well, close, but he's got to be careful.
Hadi be abi, çok çabuk puan kaybediyoruz be.
He doesn't want this game to slip away from him.
Game point. Hadi. Allah. Vermeyeceğim abi. Kolay kolay vermem. Çıktı çıktı çıktı.
Oh, he wanted that, didn't he?
Güzel. 6.
He'll be pleased with the
6-5 arkadaşlar. Vermeyeceğiz son puanı.
game point here, always crucial, building the pressure on his opponent.
Verme abi. Verme.
Can he take it with his serve? Well, he did really well there to force his opponent's error.
Bizde bizde. Uf 6-6 çok güzel. Hadi lan bir puan daha lan. Bir puan.
He'll take the point with that.
Hadi koçum.
He's got to be pleased with that.
Aha aldık lan.
The point's his.
Aldık mı? 7-6. Game point mi? Nasıl game point abi ya? Daha demin game point değil miydi? Hadi la lan abi, çok kolay puan veriyorum ya.
Well, he really won't be happy with that. He loses the point there with that play. Will this be a winner with a backspin?
Hadi. Kazandın mı? Game point mi? Ha game point. Verme. Verme. Ha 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 çıktı çıktı.
Well, some great technique on display, and the point is quite rightly his after that.
8-8. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. İyi dayanıyoruz vallahi. Güzel be. Çok güzel be.
Piling the pressure on, may take the point.
9-8.
Where can they go from here?
Hadi yavrum al şunu. Hadi lan. Bir puan lan. Bir puan lan. Bir puan lan al şunu. Al şunu.
Rally starting to build.
Anam anam gidiyordu.
Players really matching each other now with this rally. What a remarkable rally, and it really is going to be crucial to win the point after this.
Abi vermiyor lan. Hadi be.
Force the error.
Alıyorduk ya. Abi ne heyecanlı maç, yemin ediyorum. 9-9 lan. Bir vermedi.
Oh, he really is starting to play to the crowd now, and they are responding.
Ha güzel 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 güzel. 10'a 9, 10'a 9 güzel. Hadi hadi lan, bir puan lan, bir puan aldım mı bitiyor.
What a fantastic point one.
Salak salak hareketler yapmazsak alırız. Aa işte. Dedim oldu ondan sonra. Salak salak hareketler ya. Al şunu. Hadi yavrum. Hadi. Kurtar şunu bak.
So the rally's starting to take shape.
Anam son anda lan.
Really can't afford to lose any focus now with this rally.
Son anda aldı adama bak.
Wow, this is a really long rally now.
Abi. Çok uzandı lan. <laughs> Bitir artık şunu. Çok güzel be.
He smashed with
11-11 bırakmıyoruz abi. İzin vermeyeceğiz. Bırakmıyorum abi. Öyle değil. Türkler öyle hemen kolay kolay bırakmaz yavrum. Sen bizi ne zannettin? Ha? Sen bizi ne zannettin?
good work from the point, good use of the table.
12-11 hadi abi, match point. Game point.
This is where it really counts. Serving for the game now.
Abi ne uzadı be.
Oh, after that mistake, he really does look to the team bench for some answers.
Yaptığım hataya bak abi. Sakat sakat vuruşlar vuruyoruz ya. Lan bir öne geçiyoruz, ondan sonra hemen verilir mi abi maç ya?
Mixes the rally up with a side spin now. Down low on his knees, reaches for the forehand. What an incredible rally. The crowd are really loving this.
Dışarıda. Güzel.
He's really got the crowd on side now.
Güzel güzel güzel.
He wins that point.
13-12.
Can he keep it going? Looking to force the errors. Both players really starting to build the pressure now on this rally.
Ha aldık mı lan? Nasıl be?
Just couldn't handle it there. He didn't have the answers.
Değmedi mi lan? Dışarı çıktı zannettim. 13-13 gidiyoruz abi. Bir bitmedi şu. Gitti ha. Gitti vallahi. Gitti.
We're on game point now.
Gitti abi.
Surely he's going to take it with his serve.
Bunu kurtaramayacağım artık. Ha güzel be.
Not sure his opponent is enjoying it as much as the crowd are, but he will take the confidence from that point.
14-14. Abi ne uzadı. <laughs> Abi olmaz böyle şey. Deli hareket yapma.
There we go with the side spin shot. That really is testing. Just places the ball with the backhand. Wow, we really have reached boiling point now with this rally. It's the forehand back over the net.
Çıktı çıktı. Güzel be.
Nearly showing the play quite rightly take the point.
Aldık mı? Game point. Match. Lan da. Şimdi mi game point oldu ya? Hadi yavrum. Al şunu artık. Güzel.
So the rally really starting to take shape. Neither player prepared to give an inch on this rally. His opponent really Play that just not good enough.
Abi ne uzadı maç ya. 15-15. Abi inanılmaz uzadı maç. Güzel güzel güzel.
Well, some great play out there on the table.
16-15.
He takes the point, and I'm sure he's getting a lot of confidence from that as well.
Hadi lan game point artık al şunu artık yani. Şeyini çıkarttık yani. Şeyini çıkarttık yemin ediyorum.
Oh, agonising. Just missed out on the point there.
Ulan ben böyle uzayan maç görmedim ha. Erol alacaksan al şunu artık.
Well, he was simply just not good enough there, and he's going to lose the point on that one.
Gitti lan.
Game one complete now.
Oha daha 3 round mu var lan böyle?
Backs the scoreboard.
Ana. Desene sabaha kadar sürecek bu. Ben de maç bitiyor zannettim ha.
He seemed a long way out of position there.
Vallahi <laughs> maç bitiyor zannettim.
There was just no way he was going to return it.
Hadi yavrum. Güzel.
Well, we're all witnessing a fantastic game out there, but he takes the point and quite rightly.
1-1.
Has he got more of that in the locker?
Güzel 2-1. 2-1 öne geçtik arkadaşlar.
Great play from him to win the point.
Vermeyeceğim abi maçı sana. Gıcık kaptım.
Well, the ball goes straight down the middle there, and he loses that point.
Ne uzattınız be. Çok kaçtım. Şu tarafa geç.
Brings in the side spin shot now.
Çok güzel be. İnanılmaz vuruş vurdum ha. Ronaldinho gibi vallahi billahi. Öyle bir sekti ki top.
Well, confidence is really starting to grow, and it's another point one for him.
Güzel be. 4-2 ha. Çok güzel gidiyoruz. 4-2 öne geçtik. Hadi.
Can he start to really build a significant lead now? This rally really starting to take shape now. Good movement for the backhand.
Ha güzel. 5-2. Çok güzel. Çok güzel.
Rally starting to build. Utilizes the side spin. Well, he really is starting to dominate the match now.
Çok güzel be. 6-2 abi. Çok güzel gidiyoruz.
Another point won as he extends his lead.
Game point. Hadi yavrum. Hadi. 1-1 yapalım şunu artık.
This rally really starting to take shape now.
Hep aynı yere atacağım ha. Anam anam anam.
Point lost there. He just couldn't return it successfully.
Game point. Daha game point. Hadi. Alacağız bunu hadi. Daha çok fark var. Fark büyük abi.
Well, nail-biting stuff now at the end of game two.
Çıktı çıktı aldık. Yes.
It's even Stevens, 1-1.
Son round. 1-1 gidiyoruz son round.
Oh, he loses the point. He just simply wasn't good enough there.
Hatama bak abi. Hatama bak. Heyecanlandım birden.
Looking to force the errors. Forehand keeps the game in play. Forehand keeps the rally going. Sends the ball back with side spin. Slows the rally down with a backspin.
Abi şuna bak lan. Çok güzel be.
Just starting to frustrate his opponent that little bit more.
Çok güzel be. 1-1. Hadi yavrum son round lan.
He takes the point and he's building in confidence.
Sakın maçı verme. Daha bunun bir de final mi var? Oo, 2 saatlik video olacak ha. Oo, güzel vurdu.
Well, he loses the point there with a shot straight down the line.
Güzel vurdu. Güzel vurdu. Nasıl lan 3-1? Ana! Şuna bak. 3-1 öne geçti. Vay abi 4-1 öne geçti gidiyor ha.
Couldn't handle it there.
Maç gidiyor valla.
He needs to really focus more now.
Maç gidiyor. Çıktı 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 çıktı.
Well, there's definitely no argument there at all.
Ha 4-2 güzel.
He wins the point with that fantastic play.
Çıktı.
Has his chance slipped with that spin?
Anam verme. Hadi be 5-2 abi adam match game point mi geldi?
Straight down the line will cost him a point. He's got to learn how to cover those.
Gelmemiş daha.
Well, it's another point lost for him, and he really does need to get back into this.
Abi match point geldi adama. 6-2 önde. Maç gitti ha. Maç gitti. Verme yavrum hadi verme lütfen. Güzel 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 6-3 6-3 geliyoruz.
Well, after all of that, they get the point. Look what it means to them.
Geliyoruz. Verme. Gitti.
Well, it really was neck and neck all the way, wasn't it? But in the end, it's Germany who wanted it the most and take the victory, 2 games to 1.
Gitti maç. Neyse. O da bize göre değildi zaten. <laughs> Gitti abi. Bayağı uzattı maçı ama kaybettik maalesef. Finallere kalamadık. Ama Javelin'de rahat altınımızı alırız diye düşünüyorum arkadaşlar.
This is the Olympic Stadium. Welcome. One of the most sustainable ever built, the lower bowl is set into the existing landscape, meaning less need for steel.
Hadi Batıkan göster bize. Dünya rekorunu getir be hadi. Çok güzel koştum be. Hatamı yaptım. İlk hatam geldi.
Foul throw, but and that tells its own story.
İlk hatam geldi. Problem değil, sonuncuyum. Şimdi birinciye geçerim. Merak etmeyin.
Well, the crowd definitely up for this event. Round two.
Geliyor. Bak geliyor. Geçemedim adamı ya.
Excellent.
Neyse gelecek. Şu an ikinci ya da üçüncü sıraya geldik arkadaşlar. İkinci sıradayız. 79 metre 61.
Let's have a look at the scoreboard.
sıradaki kişi. Şimdi geçeceğim onu.
Consistency, consistency, consistency so far.
Dünya rekorunu getireceğim. Bak.
Really good scoring means this athlete's in second place.
Speed idare eder.
That's good.
Hadi yavrum.
That's really good. This is excellent.
Güzel. Çok güzel. Birinciliğe geçtik. 81 metre. Daha güzel atıyorduk abi. Ne oldu ya böyle?
Throw.
Birinci sıradayız.
Knows it. He absolutely knows it.
Güzel.
Win just Is back.
Speed yine kötü. Perfect. Hadi yavrum. Çok güzel be. 90'ı geçtik arkadaşlar. Bak yine dünya rekoruna çok yaklaştık. Yine yaklaştık. Belki biraz daha hızlı koşsaydık arkadaşlar, dünya rekoruna bile gelmiştik be.
Stirring stuff as that round comes to a close.
Hadi son iki denememiz var arkadaşlar.
The tells it all.
Bu iki denemede bir dünya rekoru çıkar mı?
Huge lead in this one. Sprinting towards the line.
Speed öbürüne bakarak daha güzel. Hadi yavrum hadi. Geliyor. Gelmiyor. Ama 90 metreyi geçtik.
Responding to that.
90.71. Son denemede arkadaşlar hadi yavrum bir dünya rekoru gel lan.
Much to the crowd's delight is in the
Şu dünya rekoru 99'da mı ne? 95 yaptık be. Hadi.
sixth and final round then for this athlete.
Speed'e bak Allah'ını seversen. Neyse birinci olduk. Dünya rekoru denemi yaptım ama olmadı.
Well, that last round was certainly one to forget, but a very memorable performance in the competition.
Altın madalya geldi sonunda.
And really, that has little impact on the final result.
Çok güzel. Altın madalyamızı da aldık. Dünya rekoruna bile yaklaştık. 95. Dünya rekoru 99 nokta bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Bronze position, it's New Zealand.
Ama madalyamızı aldık. Masa tenisinde de güzel olurdu ama olmadı arkadaşlar.
After such a terrific competition, it's now time to reap the rewards as the medals will be dished out.
Demek ki orada iyi değilmişiz ama burada iyiyiz. Susuyoruz.
Winner of the bronze medal, New Zealand.
So much joy from those performances.
Çok güzel be. Çok güzel.
So much credit as well to some athletes must take.
Madalyamızı da buradan aldık arkadaşlar. Bakalım halen birinciyiz ve Çin'e neredeyse fark atmaya başlıyoruz.
Really was high-class stuff. And now he'll always be known as an Olympic medalist.
Bak onlar 3 altını var, biz 5 altına çıktık. Çok güzel oldu bu. Men's Table mı? Anam. O nasıl oluyor abi? Kaybettim ben. He, o zaman demek ki ikinci ve üçüncülük mü oynayacağım ben şimdi?
Terrific atmosphere, and this really should bring the best out of these athletes.
Evet. Bronze Medal Final diyor. Hadi geç abi.
That's the events go.
Kime karşı?
Let me hand you over to your commentator, Alison Curbishley.
Ching Chang Hojo. Haydi bismillah. Yapıştır.
His opponent really has lifted the level of play there.
Rezillik çaktırma.
He's just not good enough.
Rezillik diz boyu. Yapıştır. Lan gidemedim ha. Takıldım öyle.
Working the ball with the backspin. Throws out the curveball straight across the net with the backspin. Where on earth is the point going to come from in this rally?
Lan ver lan şu puanı ver artık lan.
Forehand back across the net.
Aldım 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 aldım. Güzel 1-1. Uf, alabilir miyiz arkadaşlar bu maçı? Üçüncülük ya da yeni bir madalya çıkar mı bize?
Rally starting to build.
Dışarıda güzel 2-1 bize.
No doubting at all. Great play out there.
Güzel.
And he deservedly takes the point.
Alacağız lan. Bunu alalım bari ya.
Çok güzel. Of be, çok güzel be.
The crowd gone wild and they respond. What a point one.
3-1 öndeyiz. Güzel gidiyoruz. Yine oraya göndereceğim.
Brings the backhand shot into play. Keeps the ball alive with the backhand. Precision play with the backhand. Both players really fighting for the point there, but keeping the rally alive. Great technique on the
Güzel be. 4-1. Çok güzel gidiyoruz abi. Uf, konuşamıyorum neredeyse. Her şeye konsantre olduğum için arkadaşlar. Biz de. Ah değil lan. Son anda kurtardı var ya.
Struck that beautifully on the backhand side. And he throws in the side spin.
Lan abi izin ver lan.
What an incredible rally. The crowd are really loving this.
Aldım aldım. Aa.
Throws open the door with a backspin shot.
Yetişmedi. Yes. 5-1. Gelecek abi, bu altın bize gelecek. Hadi şunu 6-1 yapalım. Hadi. 6 yaptım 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 yaptım.
Absolutely fantastic play on court today.
6-1.
The crowd are on their feet with that point one.
Güzel. Game point. Hadi yavrum. Bu kolay oldu lan öbürüne bakarak. Güzel vurdu. 6-2. Ama halen game point'tayız.
Pressure is well and truly on now. Here we go then, serving for the game.
Çıktı. Güzel.
Well, game one complete now.
İlk round'u aldık arkadaşlar.
Have a look at the scoreboard. It really could get interesting from here.
7-2 aldık. Helal Erol. Hadi buradan bir bronz getir bize be.
Well, here we go with the first serve in the second game now.
Ona lan ilk hata yaptık hemen. Birinci rallide hata yaptık. Uf lan güzel vurdu ha.
So the rally's starting to take shape.
Vallahi güzel vurdu.
Amazing side spin shot.
2-0 ya, şu olaya bak. Yapıştır. Of güzel vurdu ha. Ben niye o tarafa gidiyorum ya, salak salak hareketler yapma be.
Ball goes straight down the line. We'll lose that point. Oh, using the backspin now. Oh, that backhand, what a joy to watch. Both players really fighting for the point there, but keeping the rally alive.
Abi izin vermiyor.
Brings the backhand shot into play.
Çıktı çıktı çıktı. Güzel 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 güzel. 3-1. Verme izin.
Oh, well, the questions are coming hard and fast across the net as he just doesn't seem to have the answers.
Saçma sapan hareketler. Elim terledi lan.
So the rally really starting to take shape. Ball's kept alive with a side spin. Oh, that really is a great point one.
Aldım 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 aldım. 4-2. Geliyorum abi, böyle kolay kolay bırakmam.
He has to take confidence from that.
Yapıştır. Yo dedi lan seyirci.
Oh, that forehand is sublime.
<laughs> Güzel bir şey mi yaptık?
Good solid play to take the point there.
Aldım aldım. Oo.
Can he build on it now?
Abi güzel gidiyoruz, dur. Terledim yemin ediyorum. Verme. Verme izin.
Tries to open The door with the side spin. He'll be happy with that.
Çıktı mı lan? Oh, 4-4.
Takes the point straight down the line.
Çok güzel be. 4-4. Hadi bunu da al, maç bizim. Lan abi ne hata yapıyorsun durduk yere ya.
Great pressure from the other side of the table. He just wasn't up to scratch there. He really is rising to the occasion of the Olympic Games.
Ha dışarı attı, çok güzel. Ben de dedim niye, nasıl vuramadım ya ona.
What fantastic play to win the point there.
Hadi yavrum. Şunu 6-5 yap. Yap şunu 6-5.
He couldn't handle it there.
6-5 yaptı abi.
He needs to really focus more now.
Game point. Vermeyeceğim.
Rally starting to build. Both players determined to keep that ball in play.
Yes.
He really is starting to play to the crowd now, and they are responding.
6-6.
What a fantastic point one. His opponent knocks it straight down the line back at him, and he just couldn't return it.
Lan abi. Küfür edeceğim edemiyorum, yemin ediyorum bak. O kadar sinirliyim. Lan abi o puanlar nasıl veriliyor ya? Çok güzel.
Great work to take the point.
7-7.
Now all courtesy from here.
Yine gidecek bu herhalde. Uzayacak gibi gözüküyor. Güzel vurdu ha.
Crowd starting to get into the game as the rally starts building. It's got to be hard to read with the side spin. And a fox his opponent with a backspin there. Ball's kept alive with a side spin.
Of be, ne biçim vurdum be.
Low on his knees, reaches for the forehand.
Çıktı çıktı çıktı.
Pressure there, what approach play there to win him the point.
8-7. Hadi. Hadi match point hadi. Hadi yavrum.
So the rally really starting to take shape.
Çıktı çıktı. Yes. Yes.
So that's the match over.
Yes.
And he takes the victory, leading 2 games to nil.
İşte bu be. Aldık be. Aldık be.
Well, this is the moment where we can enjoy success, and certainly they'll be doing that on the podium.
Bronzu da aldım vallahi, vermedim ha.
Time for the national anthems to celebrate.
Onlar dinlememize gerek yok.
Then with a quick glance at the medal table.
<laughs> Bronzumuzu aldık. Abi inanılmaz bir bölüm oldu.
Well, the search has been for an Olympic champion, and that search will continue from Seth Bennett and all the team.
Çok çok ama çok zor bir bölüm oldu diyebilirim yani. Bir gold bir de bronz aldık bugün. Bugün de bitti. Bugün de bereketli bitti. Retro Token'ı da almışız arkadaşlar. Çok güzel oldu. İnanılmaz terledim. Sanki ben yemin ederim koştum, spor yaptım ha. Oo, halter. Bir dahaki bölüme halter var ve yüzme var. Şu yüzmeleri de artık yapmam lazım. Bir halter bir de yüzme yaparız. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.